Rabbine nankör insan kimdir? İnanmayan değildir dostlar. İbadet etmeyen değildir bakın bu ayetler dizgesinde. Farklı inançlardan olan değildir. Ya kimdir? Mal, mülk, güç, iktidar sevdalısı açgözlüdür. Problem buradan kaynaklanıyor. Mal değildir insanı vahşi eden, insanı gözü dönmüş eden, insanı katil eden, insanı zalim eden, insanı onun bunun hukukuna tecavüz ettiren malın kendisi değildir. Peki nedir? Açgözlülüktür, mal sevdasıdır, mal tutkusudur daha doğrusu. Evet. Mal, mülk, güç, mülk, güç ve iktidar birden kapsar. Onun için hep bunu yazdım. Güç ve iktidar sevdalısı açgözlüdür. Neden ilahına değil de Rabbine nankördür? on altıncı ayet. Mal, mülk, iktidar ve güç tutkusu Allah'ın terbiyesini reddetmektir. Evet. Yani Rabbine nankör diyor. Bakınız. Evet. Li rabbihi lekenu. İnnel insane li rabbihi lekenu. Yani orada başka bir isim de gelmiyor Allah'ın esmasından. Rab geliyor bu. Bu tesadüf değil. Çünkü Allah'ın terbiyesi Rab isminin tecellisidir, yansımasıdır. Rububiyetini reddetmektir, terbiyesini reddetmektir, ilahi terbiyeyi. O yokmuş gibi hareket etmektir. Örtü, örtülü Allahsızlık diyorum ben buna. Allah yokmuş gibi hareket etmek. Örtülü Allahsızlık. Rabbe karşı vefalı olmak, tutkularını yönetmektir. Evet, Rabbe karşı vefalı olmak, tutkularını yönetmektir. Ne gibi? İşte şu ayetlerin dediği gibi. Ya eyyuhel insan, ma garrake bi rabbikel kerim. Sen ey insanoğlu, buradaki el tüm cins içindir, tüm insanlığı kapsar. Sen ey insanoğlu, kerim olan Rabbine karşı bu gururun ne? Ne bu gururun? Niye böyle gururlusun? Yani cömert olan Rabbine karşı. Ellezî halakak. Ki o Rab seni yarattı. Fesevvâk. Sana yaratılış amacı verdi. Feadelek. Ve dengeli yarattı. Seni dengeli yarattı. Duygu düşünce dengesi. Beden ruh dengesi. Akıl duyu dengesi. Gördüğünüz gibi bir, bir, bir sürü denge içindeyiz. Bir sürü dengelerle yaratıldık. Efendim. Fi eyyi suretin mâ şâ'e rakkebek. Ve seni istediği gibi terkip etti. Terkip. Burada rak, rakkebek efendim aslında seni terkip etti. Sen aslında mürekkep bir varlıksın.
Bu ne demek? Birçok şeyin bileşiminden oluşan bir varlıksın. Tek boyutlu bir varlık değilsin. Senin beşeri bir boyutun var, ölümlü boyut. Evet, beşeri boyut, ölümlü boyut. Onun için bunu da anlıyor, anlamıyorlar, yanlış anlıyorlar, yazıyorsun yanlış anlıyor. Yani bir de özgüveni var ki yanlış anladığını falan fark etmesi mümkün değil. Beni düzeltmeye kalkıyor orada. Efendim, kıyamıyorum cehaletini gidermeye. O kadar, o kadar özgüveni var ki onu bilgilendirip de cehaletini gidermeye kıyamıyorum. Ne diyeyim, ne yapayım? Yani en azından şunu dese, hocam ben böyle anladım, ben mi yanlış anladım değil mi? Bu böyle olması lazım. Ben mi yanlış anladım? Ben, ben. Belki ben yanlış anlamışımdır orada, ben kendimi düzeltirim. Ama sen yanlış anladınsa seni düzeltirim. Fakat öyle değil. Kafana vura vura eline tokmağı almış, kafana vura vura diyor ki bilmiyorsun efendim. İyi de kendisi hiç bilmiyor. Nasıl düzelteyim ben bunu? Hiçbir şey demiyorum onun için. Eyyi suratin maşa rakkebek. Kella bel tukezzibune biddin. Yo, yapmayın böyle, hayır. Durun burada, durun burada. Ne olur durun burada. Bir adım daha atma demektir bu kella. Yo demektir, hayır demektir. Kur'an'daki hayır sesleri üzerinde daha önce durmuştum. Hayır sesleri çok önemli. Hayır, hayır kelimesine görüyor musunuz? Ne güzel yakışıyor her yere efendim. Hayır aynı zamanda yok demek, değil demek. Kella bel tukezzibune biddin. Yo, onlar dini yalanlıyorlar. Ne demek dini yalanlamak? Din ne demek? Din. Çünkü dinden bugün herkes din anlamını bildiğini zannediyor. En çok anlamını bildiğini zannettiğiniz kelimelerin en çok anlamı bilinmiyor, biliyor musunuz? Kur'an kavramlarının, kavram diyorum bakınız bunlar önemli, idiom yani, terimler. Kur'an terimlerinin, Kur'an kavramlarının maalesef anlamları yok olmuş. Gerçek anlamları, İthal anlamlarla o yok olan anlamların boşluğunu doldurmuşuz. Bu ithal anlamlar ya Yahudilikten ithal, ya Hristiyanlıktan ithal, ya Budizm'den ithal ya da İran dinlerinden ithal olmuş. Genellikle de İran dinlerinden ithal olmuş çünkü bize Horasan'dan gelmiş bu. Bu Kur'an anlamlarını boşaltıp yeniden doldurma işi. Dolayısıyla biz aslında Kur'an'ın anlattığı din kavramını hiç öğrenmemişiz. O din kavramına Horasan'ın geçirdiği, yani kadim İran'ın, Mazdekizmin, efendim mecusiliğin, zerdüştlüğün, maniheizmin ve Budizm ve Uzak Doğu dinlerinin serpintilerinin içinde yer aldığı ve maalesef radyasyona maruz kalmış, onun içinde çürümüş o anlamları anlam zannetmiş. Din ne demek? Hepimizin bildiğini varsaydı ama içimizde çok azının Kur'an'ın kastettiği manayı bildiği bir Kur'an'ı temel kavram. Din ne demek? Yani zannediyoruz ki din bir akideler bütünü. Hayır, din hayatla ilgili bir kavram. Tamamen hayatla ilgili bir kavram. Din aslında deyin kelimesinden gelir. Borç. Borç. Bu anlamıyla önce bir hukuk kavramıdır, biliyor musunuz? Hukuk. Onun için Medine ile aynı kökten gelir. Medeniyet ile aynı kökten gelir. Yani bir şehirde eğer hukukun üstünlüğü varsa o şehir Medine denmeye hak eder. Deyyan oradaki hukuku uygulayan adam demektir. Hukuku uygulayan adam. Dolayısıyla hukukun üstün olduğu yer anlamına gelir Medine. Medeniyet de hukuku üstün tutan bir uygarlık demektir. Yani bugün Müslümanların en mahrum olduğu şey. En mahrum olduğu şey değil mi? Maalesef. Efendim, gelelim daha özüne. Borçluluk bilincidir. Aslında en yüksekten en aşağıya doğru borçluluk bilinci. İnsanın biliyorsunuz toprağa borcu var, suya borcu var, havaya borcu var, yere borcu var, anne babasına borcu var, çevresine borcu var, hocasına borcu var. Efendim en yüksek, varlığın en yükseğinde de Allah'a, yaratanına borcu var vesaire. Eğer bir insan bu borç silsilesi içerisinde mesela bir insana olan borcunu inkar ediyorsa bu silsilenin tamamı etkilenir. Zincirin tamamı etkilenir. Mesela borçlusun ama borcunu vermiyorsun. Söz vermişsin, sözünü tutmuyorsun. Bu silsilenin, bu zincirin tamamını etkileyen bir kötülük yapıyorsun kendine. Alın size dinin azalması, dinin zedelenmesi, dinin yok olması. Dolayısıyla bu anlamda din tamamen hayatla ilgilidir. Din tamamen ahlakla ilgilidir. Yani İngilizce'deki believe değildir.